Zoe, you still mad?
Those people still dead?
<sighs> Come on, let's move.
Bazen sessizlik en yüksek çığlıktan bile daha fazlasını anlatır. Gözler geçmişin ağırlığında asılı kalır. Zoe Millhaven'da yaşananlardan sonra kendince haklı olabilir. Ama bu yeni dünya düzeninde haklı olmak, haksız olmak, bunların bir önemi yok. Artık önemli olan tek şey hayatta kalabilmek. Vietnam'da iki olaylı tur, bir avuç madalya, şarapnel dolu bir diz ve onurlu bir terhis. Peki sonuç? Savaşacak savaşı kalmamış, kimsesiz, yıkılmış bir gazi. Ama her şey bir anda değişti. Enfekte olmuş bir ordu insanlığa savaş ilan etti. Onlarca yıl amaçsızca sürüklendikten ve geleceği olmayan işlerde hayatını israf ettikten sonra Bill sonunda istediği tek şeyi geri aldı. Savaşacak bir düşman. İşte tam da bu yüzden Bill, Louis'i, Francis'i ve özellikle de Zoe'yi hayatta tutmayı başarabilecek en nitelikli kişi. Sanki sadece bu amaç için doğmuş gibi. Bazen bütün yollar kapanmış gibi gözükebilir. Ama insanoğlunda bir şey vardır. Kar fırtınasında titreyerek yanan ama sönmeyen ateş gibi bir şey. Umut etmek. Bu insanoğlunun en büyük silahıdır. Başaracağız. Kendimiz için değilse sevdiklerimiz için. Hanımlar beyler, Sacrifice'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Geçenki bölümden de hatırlayacağınız üzere hedefimiz bir yelkenli tekne bulmaktı. Planımızda değişen bir şey yok. Ama birkaç gelişme oldu. Ordu artık aramızda değil. Bizi kurtarmaya da çalışmıyorlar. Tek yaptıkları şey çaresizce virüsü kontrol altına almaya çalışmak. O kadar çaresizler ki kendi binalarını bombalıyorlar. Yoldan aşağıya bakarsak bir tırın suya kontrolsüz bir şekilde daldığını görebilirsiniz. Hemen önünde de alevler içerisinde bir tekne var. Olası bir senaryo şöyle olabilir. Ordu muhtemel enfekte bölgelerini bombalamaya başlayınca tırı süren kişi bombalardan kaçınma umuduyla gazı kökledi. Ancak hızını alamadı ve kontrolsüz bir şekilde suyun içine düştü. Bu esnada önündeki tekneye vurarak dikey şekilde batmasına sebep oldu. Çarpışma teknenin motorunda bir yangın çıkardı. Belki de o esnada buradaki insanlar valizleriyle tekne bekliyorlardı. Ya da yandaki dizel pompasından yakıt dolduruyorlardı. Her halükarda her şeyin başlangıç noktası ordunun umursamazca attığı bombalardan kaynaklı.
Duyulan kadarıyla hala bombalıyorlar. Bomba seslerinin yanı sıra sanki bir yük gemisi sesi de duyulabiliyor. Silah sesleri de var. Sanırım çatışıyorlar. Zoe'nin de dediği gibi belki bizim gibi taşıyıcılar sandığımızdan daha fazladır.
There's a boat. Sailboat, Francis. Sailboat.
Rıhtımın hemen yanında bir cesetle karşılaşıyoruz. Teknesiyle suya açılmak istemiş. Arabasının arkasını ıvır zıvırla doldurmuş. Kan izinden yola çıkacak olursam aracın içindeyken zarar görmüş olması muhtemel. Son bir umut dışarıya sürünmüş. Fener'in yerdeki pozisyonu yanında başka birinin daha olabileceğini işaret ediyor. Belki bir enfekte onu kaçırmıştır. Tellerde yüzlerce tanınamayacak hale getirilmiş insan var. Enfekte olup olmadıklarını anlamak zor. Ama arkadaki felaketi anlayabilirim. Bir uçak bu boş yola acil iniş yapmak istemiş. İniş tekerlerinden biri hala yerinde duruyor. O da yamulmuş. Motor kısmı da yanıyor. Bir tahminde bulunacak olursam motorda oluşan ağır bir hasardan sonra pilot görebildiği en boş alana acil iniş yapmak istedi. Ancak iniş takımında oluşan arızadan sonra kontrolünü kaybetti ve arkadaki araçları uçurdu. Uçan araçlar sokak lambalarını yamulttu. Araçlardan birisi tellere girdi. Sert bir iniş olduğu için gövde neredeyse bütünlüğünü kaybedecekti. Hatta bir kanadı arkada kalmış. Kokpitte bir ceset görünmüyor. Yine de yüksek ihtimalle öldüğüne eminim. Çünkü düşüşten sonra kurtulsa bile inerkenki oluşan şoktan ötürü patlayan camlar vücudunun her tarafına girmiştir. Umarım olasılıklara karşı gelerek hala hayatta kalmayı başarmıştır. İlerlerken yolumuza çıkan ofislerden birine girersek böyle bir manzarayla karşılaşıyoruz. Bir boğuşma yaşanmış. Arkadaki masa kırık. Sandalye bir tarafta. Monitör devrilmiş. Cesede yaklaştığımızda boynunda kocaman bir ısırık izi görebilirsiniz. Ağır kan kaybetmiş. Sol elinin pozisyonuna bakacak olursam kanamayı durdurmaya çalışıyormuş. Ancak böyle bir yaradan modern tıp olmadan kurtulmak neredeyse imkansız. Uçağın iniş yaptığı yolun gerisindeyiz. Anlaşılan burası bir köprüymüş. Ama oraya değinmeden önce karşımızda oluşan yıkıma bakalım. Anladığım kadarıyla bu aracın sahibi, suda gördüğünüz teknenin sahibiydi. Kargaşanın içerisinde arkadaki garajdan botunu suya indirmeye çalıştı.
Belki de gazı kökleyerek tekneyi suya indirebileceğini düşündü. İndirmeyi başarmış aslında. Tek sıkıntı tekne alabora olmuş. Bunun sebebi büyük ihtimalle korkulukları kırarken geminin gövdesinde hasar oluşmasından kaynaklı. Uzak bir ihtimal de olsa bir fikrim daha var. Belki bu aracı süren kişi köprünün yıkıldığını fark edince yan taraftan uçmayı denemiştir. Ancak tekrar bakınca korkulukların kırıldığı yön dış tarafa doğru. Yani olası değil. Yine de düşünmesi bile havalı. Esas büyük yıkım olan köprüye baktığımızda daha net bir teori düşünebiliyorum. Yakından oluşan hasara bakacak olursam bunu enfektelerin yapmış olması mümkün değil. Kesinlikle ağır bir bombardımanın ardından oluşan bir yıkım. İyi senaryo, belki köprünün ucunda kalan insanlar hayatta kalabilmiştir. Özellikle de bu araçtaki insanlar. Ani fren yapıp solundaki barikatlara girmiş. Burası resmen bir tekne mezarlığı. Bir ateş yanıyor. Yakın zamanda olmuş olmalı. Cesetlerin pozisyonuna bakacak olursam önce vurulmuşlar, sonra ateşe verilmişler. Sanki birisi buradan bize geçmememizi söylüyor. Sanırım yandan dolaşmamız gerekecek. İçeri girdiğimizde güvenli odanın dışında duvar yazılarıyla karşılaşıyoruz. Hemen inceleyelim. Artık kaldıramıyorum. Hoşça kalın. Geçmiş olsun. Lanet düğmeye basın. Bence ordu düşmeseydi şimdiye nükleer bombaları kafamızın üstünde görürdük. Pete buradaydı. Güzel çizim. Atlanta güvende. Dylan, Atlanta'ya gidiyoruz. Yine bir Walking Dead göndermesi mi yoksa? Molly H. Çocukları bulamıyorum. Umarım seninledirler. Diğerleriyle gidiyorum. Cloud H. Sondaki H'den yola çıkacak olursam akrabalarmış. Onlardan birine dönüşüyorum. Daha başlangıç safhasında olmalı. Neden böyle oluyor? Tanrı'nın gazabı. Biyolojik silah. Uzaylılar. Seç beğen al. Donovan. Babam yakalandı. Onu öldürmek zorunda kaldım. Yaşadığı travmayı belki de biraz olsun hafifletmek için yazdı bu yazıyı duvara. Adeta sessiz bir haykırış. Duvar yazıları devam ediyor. Bu sabah ordu geri çekildi. Artık tek başımızayız. Üstüne birisi ok çıkarıp korkaklar yazmış. Hemen yanına da başka birisi zombi sürüsü bastı onları geri zekalı demiş. Her halükarda düşmeleri kötü bir şey değil mi? Ellerinde zombileri püskürtmek için her türlü ekipmana sahiplerdi. Tanklar, helikopterler, füzeler, silahlar ama başaramadılar. Sida Atlanta'nın güvende olduğunu söyledi. Millhaven'dan sonra ne orduyla ne de Sida ile işimiz var. Artık tek kurtuluş kendimizden geçiyor.
Ray, buranın daha güvenli olacağını düşündük. Değilmiş. Kaçabiliyorken kaç. Belki de onlar da yanlış bilgilendirmeden ötürü bu duruma düştü. Marty sıfır dokuz. Sanırım bu Marty iki bin dokuzda buradaydı anlamına geliyor. Kendini bir şekilde ölümsüzleştirmenin yolunu bulmuş. Yakın bir zamanda buradan geçmiş bir insan. Ağır yaralandıktan sonra belki birileri görür diye işaret fişeği yakmış. Yanında açılmış bir teneke kutusu var. Genelde ölüme yakın insanlar susarlar. En azından ölmeden önce susuzluğunu dindirebilmiş. Dikkat! Canlı numune. Amerika Birleşik Devletleri Ordusu'nun mülkü. İçeriden gelen ses tanıdık. Bir tanka ait. Ordu bu ucubenin üzerinde kim bilir neler yapacaktı. Belki daha agresif mutasyona uğramasını sağlayacaklardı. Olabilecekler sadece hayal gücünüzle sınırlı. Devam edebilmemiz için tankın olduğu vagonu açmamız gerekiyor. Ama ondan önce kazayı bir inceleyelim. Tren raylarının devamı yok olmuş. Tahminimce bu da ordu tarafından. Lokomotiflerden eser yok. Muhtemelen fren yapmalarına rağmen suyun dibini boyladılar. Kalan vagonların altındaki molozlar bombardımanın trenlerin geçtiği esnada gerçekleştiğine işaret ediyor. Bu yüzden vagonlar birbirine girmiş olmalı. Hem de çok feci bir şekilde. Ekstradan kısa namlulu top da taşıyorlarmış. Bu toplardan birini Crash Course'da görmüştük.
When this door opens, light the mother up.
Tankın cesedinde inceleyeceğimiz çok şey var. Öncelikle göğsündeki dövme. Bu sembol A B D deniz piyadelerine ait. Yani bir askermiş. Bileklerine bakacak olursam bir zamanlar belki de bir sedyeye bağlıydı. Bu da vücudundaki ameliyat izlerini açıklar nitelikte. Üzerinde deneyler yapmışlar. Üst vücudu ve kafası dahil olmak üzere ameliyat izleri var. Ve vücudunun belirli noktalarında yanık izini anımsatan izler var. Sanki biri üzerinde sigara söndürmüş gibi. Mermi izleri de olabilir. Düşünsenize, ülkenize hizmet eden bir askersiniz. Sonra bir bakmışsınız, korumaya yemin ettiğiniz insanlar aklınızı kaybederken sizin üzerinize deneyler yapıyor. Onların bir malısınız. Yapmaları gereken bir şey olduğunun farkındayım. Ancak bu kötü bir şey olmadığı anlamına gelmiyor. Bir gün bizim başımıza da gelebilir.
Muhtemelen burayı siyah beyaz ya da blurlamam gerekecek. Vagonun bir ucu resmen kıymaya dönmüş. Tankın oynayabileceği etten oyuncaklar. İlginç olan şey, vagonun karşı tarafında bir silah ve yanan bir fener var. Yoksa buraya yaşayan, enfekte olmayan insanlar mı koydular? Neyi başarmaya çalışıyorlardı? Tankı ulaştırmaya çalıştıkları yere kadar meşgul tutmak için mi? Gerçekten korkunç. Yerde bir uyku tulumu var. Harabeye dönmüş vagonların arasında biri kalıyormuş. Burada sıkışsaydı acaba ne halt edecekti? Kolayca kaçabilecek bir yer yok gibi gözüküyor. Bir tuğla fabrikasının içerisindeyiz. İşaret fişeklerini takip ediyoruz. Talihsiz bir adam daha son savunmasını gerçekleştirmiş. Hem de defansif bir pozisyonda sırtını duvara vererek. Ancak çok dayanamadan kan kaybından yere çökmüş. Üzerinde sinekler uçuşuyor. Öleli en az bir iki gün olmuştur. Uzun bir aranın ardından sonunda güvenli oda. İşaret fişekleri sağ olsun, soluklanacak vaktimiz olacak. Jeneratör bağladıklarına göre yakın çevremizde elektrik yok. İlk enfeksiyondan aşağı yukarı üç hafta geçti. İyi bile dayanmış. Floresan lambayı jeneratöre bağlamışlar. Zekice. İki uyku tulumu var. Biri toplu. Duvardaki haritaya bakacak olursam yola koyulmadan önce detaylıca bir plan yapmışlar. Sanırım bizim de geçmemiz gereken yerler haritadaki yerler olacak. Suyun içinde. Ne suyun içinde? Atlanta'ya gidin. Atlanta Atlanta diye görüyoruz ama kesin yine boş vaatler. Lars, annemi bulduk. Bir çukurda ağlıyordu. Babam ona yardım etmeye çalıştığında onu öldürdü. Artık o onlardan biri. Cat. Annesi belli ki bir cadıya dönüştü. Belki de bu yüzden başta yaklaşmışlardır. Nasıl bir yaratığa dönüştüğünü bilmeden. Tıpkı bizim başta yaptığımız gibi. Bazen içgüdülerinize güvenmeniz lazım. Lou F. büyük olanlardan birine dönüştü. Bir tank demek he. Lou F çok kaslı birisi olmalı. Allison. Mark'ın köprünün orada hazırda bekleyen yelkenli bir teknesi var. Bizle orada buluş. Bu çizgi romanda gördüğümüz tekne olmalı. Hikayelerini duvar yazısına eklemişler. Bakalım başlarına ne gelmiş. Sona hoş geldiniz. Ekranda gördüğünüz çizim, Baphomet adındaki şeytani, sembolik bir figüre ait. Görünenin aksine aslında doğrudan şeytan demek doğru olmaz. Daha çok zıtlıkların birliğini ifade eden bir şey. İyi, kötü, ışık, karanlık gibi. Bu tür semboller insanların çaresizlik içinde mistik, karanlık ya da sembolik şeylere yöneldiğini gösteriyor. Zombi kıyametinde bir de tarikat eksikti. Daha üç hafta olmuş.
Ordu Atlanta'da direniyor. Çok dayanacaklarını sanmıyorum. Bugün kuzeye doğru silah sesleri duydum. Patlama sesleri de dahil. Biz de duyuyoruz ancak şu ana kadar kimseyi göremedik. Enfekteler yüzemiyor. Mavnalara gidiyoruz. O mavnalarda hiç yiyecek yok. Anlamını bilmiyorsanız ekranda görülen yüzen platformlara verilen ad. Belki ufukta duyduğumuz gemi sesleri bu mavnaları taşıyan gemilere aittir. Bir de duvarda bu yazıyor. İsterseniz Louis size anlamını açıklasın.
What the hell does this mean?
Uh, uh, let me see. Uh, Taki, I love you, goodbye.
Whoa, how'd you do that?
I interned in Tokyo.
Bullshit. Say Bill's an idiot in Japanese.
Bilson Bakades.
Nice.
Louis her gün beni şaşırtmaya devam ediyor. Tuğla fabrikasından çıktık. Sonunda. Bir ceset daha. Ölüm sebebi boynundaki yaraya benziyor. Bu şahıs Allison'a yelkenli tekneyle ilgili bilgi veren kişi olabilir. Ama olası değil. Çünkü ölümünün üzerinden bir süre geçmiş. Takla atan bir araç. Yukarıda bir yol var gibi gözüküyor. Yaşanan felaketlerden kaçma umuduyla ana yola çıkmışlar. Bazı arabaların en ufak boşluktan bile geçmeye çalıştığını görebilirsiniz. O esnada muhtemelen bu tır takla atan arabaya çarpıp aşağıya düşmesine sebep oldu. Büyük talihsizlik. Üstü örtülmüş bir beden. İçeride bir jeneratör çalışıyor. Araçların kondisyonu iyi gibi. İçeriye ışık vermeye yeltendiklerine göre bu araçlarla bir umut kaçmayı planlıyorlardı. Yukarı katta bir kan göleti var. Boğuşmayı andıracak bir olay olmamış. Kanın üzerinde sinekler uçuştuğuna göre eski bir olay. Kim bilir ne yaşandı. Belki ölmemiştir. Bu işaret fişeğinin yanında gördüğümüz ikinci ceset. Sanırım yelkenli tekneye doğru gidiyordu. Böyle giderse tekne bize kalacak gibi duruyor. Şimdi işler tersine döndü. Başta bu tekneyi diğer teknelerle karıştırabilirsiniz. Ama biraz dikkatli bakarsanız üzerinde Saint Lydia iki yazdığını göreceksiniz. Bu tekne Dead Toll bölümünde bizi kurtaran teknenin ta kendisi. Talihsiz birkaç olayın ardından bizi tekneden atmışlardı. Şimdi ise biz de aynı durumdalar. Yine de umarım hala hayattadırlar. Sırf bize güvenmiyorlar diye ölmeyi hak etmiyorlar.
Duvar yazısında yazan mavnalardan biri kıyıya vurmuş. Bu da arkadaki su seviyesini azaltmış. Belki de sırf bu yüzden tekne karaya vurmuştur. Barikatlı bir ev. Kim kaldıysa hazırlık yapacak vakti bulabilmiş. Ön taraftan saldırmışlar. Arka kapısı açık. Ancak yanında cesetler var. Sonu meçhul. Arkasından geriye enteresan posterler bırakmış. Hiçbiriniz hayatta kalamayacaksınız. Bunu yazan kişi. Bir söz vardır, bilir misin? Diz çökmeyen insan iradesi. Kapasiteni asla küçümseme. Güvenli odada gördüğümüz haritadaki mekanlardan birisi. Doğru yoldayız. Sanırım ufukta duyduğumuz gemilerden birisiydi bu.
God damn it! Closed!
Yükleme bandını karaya çıkabilmek için kullanmışlar. İsteseler aşağıya koyabilirlerdi. Ama tepeye koymayı tercih etmişler. Her şekilde karaya bağlanan bir yol yapmaları ölümlerine sebep olmuş. Geminin her tarafında gruplar halinde dağılmış cesetler var. Bir yük gemisi olmasına rağmen bir süreliğine insanlar için sığınak görevi görmüş. Arkasındaki yazıya bakacak olursam Los Angeles'tan buraya gelmiş. Biz şu an Georgia'dayız. Yolculuğumuza Pensilvanya'dan başlamıştık. Bu geminin yaptığı yolculuğa kıyasla bizim yolculuğumuz hiçbir şey ifade etmiyor. Ülkenin bir ucundan diğer ucuna gelmişler. İsmi Relentless. Türkçesi amansız anlamına geliyor. Karakterlerimiz de tıpkı bu gemi gibi amansız. Sürekli kaçıyorlar. Sürekli savaşıyorlar. Zombiler de sürekli takip ediyor. Amansızca. Dinlenmeden. Çok ince bir gönderme yapmışlar. Bazı araçlar gemiye ulaşmaya çalışmış gibi duruyor. Hatta bir tanesi telaştan araya düşmüş. Bu gemi bu kadar yolu bir hiç için gelmiş olamaz. Georgia'da acaba bir zamanlar tahliye mi yapıyorlardı? İlerleyen süreçte göreceğiz. İşaret fişeğinin yanında ölen bir kişi daha. Acaba bu şahıs duvar yazısındaki Allison olabilir mi? Başka kadın cesedi görmedik. Teker teker sonları geliyor. Şu ana kadar söyleme fırsatım olmadı. Ancak fark ettiyseniz güneş tepede. Aslında gündüz vaktinde oynuyoruz. Yanan binalardan ötürü havada o kadar fazla duman var ki sanki hava kararmaya yakınmış gibi bir his veriyor. Acaba Araf'ta mıyız? İleride olacaklar için bir gönderme mi yoksa? Yine incelememiz gereken çok şey var. Öncelikle ışık kaynağı. Bu sefer jeneratörü otomata bağlamışlar. Önceki gördüğümüz floresan lambasından çok daha yaratıcı. Şu ana kadar gördüğümüz diğer güvenli odalara kıyasla sanırım burası en güvensiz hissettireni. Her an her şey üzerime çökebilecek gibi duruyor.
Dört kişiyi keşif için gönderdim. Hala dönmediler. İki gündür tek bir hareket bile yok. Fırtına öncesi sessizlik. Enfekteler ara sokağa girip çıkıyor. Acaba nasıl göç ediyorlar? Sesten sese mi koşturuyorlar? Tüketecekleri biri yoksa öylece oturuyorlar mı? Hala ara sıra silah sesleri duyuyorum. Biz de duyuyoruz. Ama ne hikmetse her zaman geç kalıyoruz. Çatılarda hala enfekteler var. Burada ince bir detay var. Fark ettiyseniz yazı sanki biraz silinmiş gibi. Başta çatılarda insanlar var yazmaya çalışacakmış. Gerçekten üzücü. Bu kontrol noktası C I on beş tarafından güvence altına alındı. Sanırım bu koda benzeyen isim bir ordu birliğine ait. Demek ki ordu gerçekten bir zamanlar burada tahliye yapıyordu. Belki de teknenin sahipleri bu yüzden buraya geldi. Her şey yavaş yavaş anlam kazanmaya başlıyor. Köprüye gidiyoruz. Tanrı bizi korusun. Yelkenli tekneye yaklaşmış olmalıyız. Allison. Köprü düştü. Ayvayı yedik. Allison öldü. Diğerleri de öldü. Çizgi romanda teknenin içindeki adam da ölmüştü. Sanırım bu grubun nasıl yok olduğunu öğrenmiş olduk. Kedimi yediler. Kedini bile yakalayabiliyorlarsa sana ne yapacaklarını düşün. Dağlarda yangın var. İyi ki ordu burayı bombalarken burada değilmişiz. Lisa. George ölmedi. O bizimle beraber. El. Hey Mol. Kasabada benle buluş. Biraz eğleniriz. Brock. Tam Francis'in kafasında bir adama benziyor. İyi arkadaş olurlardı. Angels of Death geri döndü. En son kendilerini Crash Course'da görmüştük. Burada bir düzeltme yapmak istiyorum. Angels of Death hala hayatta. Kıç tekmelemeye devam ediyorlar. Başta öldüklerini sanmıştım. Crash Course'da toplam altı yüz altmış zombi öldürmüşlerdi. Buradaki çizgi sayısına bakacak olursam toplam öldürmelerine iki yüz tane daha eklemişler. Yani bu da yaklaşık sekiz yüz altmış zombi ediyor. Francis'in eski grubuyla bir gecede öldürdüğü zombi sayısı daha fazla. Bu sefer bize bir mesajları da var. Siz zavallı hayatta kalanlar için yolu temizliyoruz. Ayrıca gruplarına yeni bir üye almışlar. Jamie. Hayatta kalmıyorlar. Gelişiyorlar resmen.
Hey, um, Louis, did I ever mention how I feel about islands?
Come on, Francis, give it a rest.
No, I'm being serious. I really hate islands. I have insulophobia. I'm afraid of islands.
Are you joking?
No, man, it's a medical condition. Just my goddamn luck.
Well, when we get there, I got your back.
Stupid island.
Punk Island.
Dumbass island shithole.
Punk ass island bitch. Better watch yourself once Francis and Lewis is on the case.
Damn right.
Silah sesleri devam ediyor. Geliyor gelmekte olan.
Cesetler her yerde.
There's a sailboat on the wrong side of the bridge. We can raise the bridge and go.
Duvar yazısını yazan ekipten gerçekten de kimse kalmamış. Tekne öylece alınmak için bekliyor. Tek yapmamız gereken köprüyü yükseltmek. Özgürlüğe çok yakınız. Ama bu saatten sonra ne olacağını hepimiz biliyoruz. Her eylemin bir bedeli vardır. Ve biz bunu ödemeye hazırız. Bill savaştan sonra yıkılmış bir adamdı. Sırf yaşamak için yaşıyordu. Ama neredeyse herkes için felaket olan bu virüs Bill için ikinci bir şans oldu. Yeni arkadaşlar edindi. Kızı diyebilecek biriyle tanıştı. Louis'e stresli durumlarda liderlik etti. Francis de arada bir esprileriyle Bill'in canını sıksa da iyi bir ekiplerdi. Tekrardan hoşça kal William Overbeck. Seni unutmayacağız. Kısa sürede arkanda bıraktığın mirası grubun devam ettirecek. Sevdiğin şeyi yaparak yaşadın. Savaşarak. Hem de savaşmaya değecek birileri için. Ancak size başka bir yol olduğunu söylesem, Bill'in hayatta kaldığı düşünülen daha tatlı bir son. Lakin oraya gidebilmemiz için zamanı geri sarmalıyız. Ta Deadpool'un başına kadar.
Look! Shit!
Last Stand'e hoş geldiniz. Burada anlatılan hikaye oyunun ana hikayesinde yer almıyor. Ancak bazı insanlara göre bu bölüm Left four Dead bir grubu için tatlı denilebilecek bir son. Ama bu da başka bir videonun konusu. Öyleyse izlediğiniz için teşekkürler. Ben Halozilla ve sağlıcakla kalın.